Ay kule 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 momiçe kule momiçe yergin daviçe Yoviçam kule yuvazda doda yuvazda doda nastolda senna nastolda senna kalim da zima kalim yovraka da tispisha da tispisha toytan kasnaga toytan kasnaga fidanuvata kulayım Allah yovse kuşara yovse te davam kulana davam Şeytan kupredi kutortuma tabi tutaçi kutu serekmi Hay kule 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 momiçe kule momiçe yergin daviçe Yoviçam kule yuvazda doda yuvazda doda nastolda sinna nastolda sinna kula imala yovse kuşara yovse te davam kulana davam Çatan kupredi kutortuma tabi tutaçi kutu serekmi Yamazemi bela bistra yeşte da tavlaça Yamazemi bela bistra yeşte da tavlaça Yeşte da tavlaça libe pu temni temnisi Pu temni temnisi libe pu tesni yolisi Kaji ato kaji libe kako da tizima Kaji ato kaji libe kako da tizima Kako da tizima libe belilu çervilo Belilu çervilo libe muminsku vardilo Da tipuka samota kaldu da muçkude Haydi haydi mumiçenseda lagame da spivame Haydi haydi mumiçenseda lagame da spivame Icbivale ludum laduda lagame da spivame Icbivale ludum laduda lagame da spivame Ugangorina balkaneda ideme da guvidime Ugangorina balkaneda ideme da guvidime Icbivale ludum Duda ideme da go vidime İzbivale luduma duda ideme da go vidime.
Kuşlar gözlerimi
Bu kadar bile bil. <laughs>
Bak oynatacak insan değil mi?
Pomakça.
<laughs>
Karı biliyor be.
O biliyor eski zaman.
Kako da ti zema belilu çervilu.
Ya ya
Hı hı.
Süz beyaz bir de kırmızı.
ya
Hı hı.
Pomakça söyle.
ya.
Evvelden kim bilirse söylüyordu.
Ya.
Biz bugünleri yapamadık.
Kutuşama vlačiš vika kako ще ми правиш. Kako ще ти права вика белек ще ти тура на бялата гуша.
Söyledin mi onu? Söyleme.
Söyledi be.
<laughs> На аля на буза и нишан ще ти тура вика.
Söyledi mi?
Söyledi ya.
Allah.
Ha, benim kafam şey etmedi.
Eh. Да ти покасам вика, а то калбудан учкуре.
Söyledi be.
<laughs>
Söyledi ya.
Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Gördün mü bu?
Şita pita koyta pita dyadumun şu truskotisi. <laughs> Sabaha kadar söyleyeyim sana man.
E Türkçe de söyle.
Türkçeyi de bilirsen böyle ondan söyle.
Türk, Türkçe mani biliyorum. Kuyudan su çekerim, bakırlara dökerim. Bakma yaşım küçüktür, ben de sevda çekerim. İki çizi bostanım, yeşilden var fistanım. İstanbul'un içinde çalışıyor aslanım. Cam cama eklenir mi, cam dibi beklenir mi? Üç ay değil sevdiğim üç sene beklenir mi? Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar.
Hani bilmiyor ama be.
Karşıdan gel göreyim, eline gül vereyim, cahil misin be yarım sana akıl vereyim. Bugün hava süt mavi, şehirde gördüm yarı, gören maşallah desin kimin var böyle yarı. Karşıdan fener gelir, aklıma neler gelir, on beşime girmeden her gece dünür gelir. Kuyudan su çekerim, bakırlara dökerim, bakma yaşım küçüktür, ben de sevda çekerim. Derelerin kumuyum, balıkların sumuyum, aç yorgana gireyim, ben de Allah kuluyum. <laughs> Dere geliyor dere, kumunu sere sere, al beni götür yar, yarimin olduğu yere. İlk önce ben kalkıp oynuyordum. Ben hem çalıyordum, hem oynuyordum.
Ripalka da atlıyordu bu.
Oda, ha, odaya da serdim kilimi, kaynana sıkı tut dilini diyordum. Madem dilini tutmayacaksın ne aldın bu gelini? Hop hop kaynana, güp güp kaynana, biz oğlumla yan yana, sen kapı dışarı kaynana. Evvel zamandaki kalbur zamandaki de deve tellalık tıngır mıngır el ağzını kırmış. Etler döker, çöpler döker. Bir siz sıçan inerse şimdi tavandan hepimizi ne yapar? <laughs> Peki.
Anlat onlara bir masal var.
Mas, masal masal matitas kaynananın demiş götü tas. <laughs>